So this one singular dude has been secretly infiltrating my videos with his fake speedruns for over a year now, with multiple.
Peki, harika bir yayın olması dileğiyle hepinize selam sevgili arkadaşlar. Güzel bir yayın geçireceğiz sizlerle. Çok güzel gelişmeler var. Bunları sizlerle paylaşacağız. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde inanılmaz derecede güzel bilgilere ulaşıp platformlarda nasıl diğer satıcılardan başarılı bir sonuç alabilirsiniz? Bunları adım adım uygulamalı bir şekilde sizlere göstereceğim. Umarım herkes iyidir. Güzel bir cuma günü geçirmiştir arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde arka tarafta sizler için çok güzel şeyler yaptık. Bu sürecini sizler nasıl değerlendirebilirsiniz? Sizlere bunları biraz anlatırken süreci daha hızlı ilerletebilmeniz için en önemli olan yapay zekanın bugünün teknolojisiyle sizin ticaretinize nasıl el atıp neredeyse bütün her şeyinizi yapabileceğini adım adım göstereceğim. Biliyorsunuz tabii seneler değiştikçe her şey değişiyor arkadaşlar ve bu süre zarfı içerisinde yaptığımız işler artık yapay zekanın kontrolüne geçiyor. Peki biz bu süreci nasıl en profesyonel bir şekilde ilerletebiliriz? Bu yayında da bunu göstereceğim. Umarım herkes iyidir. Hazırsanız bu süreci sizlere nasıl yapacağınızı uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Ama ondan önce bakalım buradan nasıl yapacağız? Peki. Okey, şöyle yaparsak umarım tamam, şimdi her şey geldi. Umarım sesim size iyi geliyordur arkadaşlar. Ses net geliyor gözüküyor. Hatta şöyle yaparsak biraz daha iyi olacağına inanıyorum. Okey, şimdi bildiğiniz üzere uzun zamandan beri sizler için bu şey üzerinde çalışıyorduk arkadaşlar. Bu süreci en kolay bir şekilde yapabilmeniz için. Şimdi bu videoda da sizlere bunu adım adım anlatacağım. Peki, şimdi öncelikli olarak Okyanusi AI'ye hoş geldiniz. Bu seri içerisinde arkadaşlar sizlere internette sosyal medya uzmanıysanız, kendi ticaretinizi yapıyorsanız ya da arka tarafta aklınıza gelecek bütün özellikleri bu canlı yayında sizlerle paylaşacağım. Nasıl kullanacağınızı ve sizin için nasıl avantajlı olacağını özellikle anlatacağım. Türkçe, İngilizce bilmeyen arkadaşların Avrupa'da para kazanmasına engel olan İngilizce dil bilmemesinden, yani yabancı dil bilmemesinden kaynaklı arkadaşlar çok şey oluyordu. Artık bu yapay zeka Türkçe altyapısı da sağladığı için seslendirmesine kadar sizlere neler yaptığını ben adım adım göstereceğim. Bu videoyu gerçekten sonuna kadar izlediğinize emin olun. Bu arada herkese selam arkadaşlar. Sizi görmek çok güzel. Bu videoyu yayından izlemek isteyen arkadaşlar YouTube'dan izlerse onlar için daha faydalı olacaktır. Çünkü çok önemli bir video çekiyoruz şu an. Peki.
İlk önce yazılım adı Okyanusi AI. Şimdi Okyanusi AI nedir arkadaşlar? İlk önce gelin hep beraber sizlerle Okyanusi AI'nın ne işe yaradığını ve bu süreçte sizin nasıl bunu kullanacağınıza bakalım. Çünkü bu kısım çok önemli. Tabii adını doğru yazabilirsek. Alright. Tersten yazıyoruz. Okay. Peki. Şimdi Okyanusi AI arkadaşlar ne işe yarıyor? Sizin adınıza internetteki her şeyi yapıyor. Benim buradaki yegane amacım insanların para kazanması. Bu yazılımı kullanıyorsa para kazanmak için kullansın. Zaten tek yapmaya çalıştığım şey de zaten buydu. Bütün platformların, bütün kullanacağınız 20 tane farklı yapay zeka yazılımını hepsini neredeyse bir yazılımda yapabileceksiniz. Yani seslendirme, video yapma, fotoğraf oluşturma, arka tarafta ChatGPT ve bütün kullanabileceğiniz feature'ları, yani bütün sosyal medyada reklam çıkıyorsunuz ki hepsini uygulama olarak bu videonun sonuna kadar izlediğinizde öğrenmiş olacaksınız ki yepyeni bir çağ, yepyeni bir devrim başlıyor. Bütün hepsini bir platformda birleştirdik ve buradaki tek amacımız da arkadaşlar hepinizin para kazanması. Gerek Fiverr'da, Upwork'te ya da farklı platformlarda çok ciddi paralar kazanmanızı istiyoruz. O yüzden bu yazılımı yaptık. Az bir şey aşağı doğru indiğimizde yazılım bize neler sunuyor? Yazılım bizlere yapay zeka, ChatGPT özelliğini sunuyor ve bu süreçte size hem yazı, fotoğraf, kodlarınızı yazıyor. Bildiğiniz yer Python ya da JavaScript ya da dil bilmiyorsunuz yazılımla ilgili. Sizin adınıza yazıyor. Ayrıca sizin kendi chatbotunuzu yazmanıza bile izin veriyor. Özellikle gelişmiş bir seçenek sunduk sizlere ki seslendirmeyi kadar da yapıp videolarınızı çevirip kullanabilmeniz için. Çok farklı platformlarla çalışıyoruz. Çok işinize yarayacak arkadaşlar ve bu kimler için aslında dijital servis veren arkadaşlar için, özellikle danışmanlık veren firmalar için prodüktlerinizi binlerce pound'a tasarlamak yerine yazılımda saniyeler içerisinde yapabilirsiniz. Girişimciler için kesinlikle copywriter yazanlar varsa blog ya da bu tarz saniyeler içerisinde sizlere blog yazacak. Dijital marketle uğraşıyorsunuz özellikle sektörde biliyorsunuz zaten dijital market mentoring'in sahibi benim. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim ve yazılımcılar için. Peki az daha aşağı indiğimde sizlere daha detaylı içeride uygulamalı olarak göstereceğim bunları. Şimdi nasıl çalışıyor? Örnek veriyorum, kafanızda ne varsa arkadaşlar bunu sadece yazılıma soruyorsunuz ve yazılım sizler için istediğiniz sonucu saniyeler içerisinde size sunuyor. Ve bununla beraber de arkadaşlar gerçekten ve gerçekten çok uygun fiyatlandırma yapmaya çalıştım. Normalde bu şekilde sadece bir hizmet veren yazılım aylık 50 pound ya da 50 dolar gibi fiyatlarken şu an sizler için arkadaşlar 9.99 denecek kadar basit ve 500 bin tane, özür dilerim 50 bin tane token kullanabileceğiniz bir sistem oluşturduk.
Çokça sorulan sorular var. Bir sistem gerekiyor mu? Hayır. İşte bununla ilgili diğer şeyler de paylaştık. Okursanız kayıt olabilirsiniz. Gelin hadi hep beraber bu süreci nasıl yapacağımıza bakalım ve adım adım ilerleyelim. İlk yapacağınız sign up butonuna tıklayarak kayıt olmak arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra hesabınıza gelen mailde kayıt olabilirsiniz. Ben burada zaten sizler için giriş yaptım. Şimdi giriş yaptıktan sonra bu göreceğiniz senaryo içerisinde, bu arada arkadaşlar herkese selam Instagram'da. Sizler için bütün satış platformlarında öne geçmeniz için yapay zeka yazılımı yaptık. Onu anlatıyorum. İzlemek isteyen varsa YouTube Akın Yılmaz'dan izleyebilir. Çok güzel bir video olacak çünkü. Peki. Şimdi içeri geldiğimizde burada bütün neler sunduğu çok detaylı olarak sizlere sunuluyor. Fakat gelin detaylı bakalım. Örnek veriyorum. Bir WordPress ya da Shopify dükkanınız var ve blog yazmak istiyorsunuz saniyeler içerisinde. Tabii burada farklı farklı bölümler var. Ben bunları eğitimin içerisinde daha detaylı anlatacağım. Fakat örnek veriyorum. Bir tane blog yazmak istiyorsunuz. Mesela Post Title Generator. Burada aşağıda hepsinin açıklaması yazıyor. Eğer bunun seçeneğini siyah çevirirsek daha hoş oluyor. En azından gözümüzü yormaz. Sağa tıklayıp da Türkçe diline çevir dediğinizde de arkadaşlar burada sizlere Türkçe olarak sunacak. Örnek veriyorum. Yazı başlığı oluşturun, ürün açıklaması oluşturun, makale oluşturun, blog yönetimi, referans inceleme, müşterilerinize referans yazabiliyorsunuz, ürün jeneratörü, blog yazı fikirleri ve bunun gibi bütün Facebook'ta reklamlar ve diğer her şeyi sizlere sunuyor. Tabii birazdan onlara geleceğiz. Şimdi bloğa gelelim. Blog bölümüne geldiğimizde e-ticaret bölümü aslında bizi daha çok ilgilendiriyor. Diyelim ki bunu ben şuradan kapatayım. Şimdi eBay'de ürün satacağız. Buraya tıklıyorum ve diyorum ki örnek veriyorum eBay'de bulmuş olduğum bir tane ürün var. Gelin hep beraber şurada benim sattığım ürünlerden bir tanesine bakalım mesela. Buna çok profesyonel bir başlık oluşturalım. Mesela bu ürün şu an burada şu şekilde ben bu kısmını alıyorum ve yapay zekaya hemen bana bu ürünle ilgili başlık yazmasını istiyorum. Burada açıklama bölümünde eBay'den çektiğiniz zaman bütün hesaplar kapanıyordu çoğu Amazon'dan çekenlerin. Şimdi ben buraya 400 Amerika olarak koyuyorum ama siz istediğiniz dili seçebilirsiniz. Eğer Almanya'da ya da farklı yerlerde satıyorsunuz ve bunu örnek veriyorum. Ben şu an buradan değiştiremiyor sistem çünkü kullandığımız paket izin vermiyor. 400 tane diyorum ve buraya short description diyor. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Generate diyorum ve saniyeler içerisinde sağ tarafta bizim adımıza yapay zeka bu ürünle ilgili en güncel ve en güzel bilgileri platforma ekleyebilmemiz için yazıyor. Ve eBay'de ürünümüzü satacağımız zaman arkadaşlar bu özelliği kullanarak direkt açıklamaya kopyala yapıştır olarak ekleyebiliriz ki bu mükemmel bir şey.
Yine geliyorum ayrıyeten ürünle ilgili e-commerce bölümünden değil de sosyal medya bölümüne geliyorum. Ben örnek veriyorum. Instagram'da bir ürün için açıklama yapacaksınız, post paylaşacaksınız. Buraya geliyoruz ve ürünle ilgili ne yaz, bana örnek veriyorum. Bana ne olabilir? Paraşüt olsun. Paraşüt ile ilgili bir Instagram Reels açıklaması yaz ve etkileşimi arttırmak için bir şeyler de ekle ve emoji ekle ve yorumlarda ya da tam bu kısmı yeter. Şimdi burada dili seçiyoruz arkadaşlar. Siz Türkçe kullanıyorsanız Türkçe olarak seçebilirsiniz. Nasıl bir ses tonunda yazmasını istiyorsunuz? Yani komik mi, eğlenceli mi, dramatik mi, üzüntülü mü? Mesela bunu komik yazsın ve burada hangi versiyonda yazsın? Ben genellikle premium'u seçiyorum ama premium'um daha fazla token yiyor. Good'u seçebilirsiniz. İdealdir bence ama ben örnek olsun diye premium'u seçiyorum. Bir tane sonuç istiyorum. Ekstradan isterseniz bunu çoğaltabilirsiniz. İki tane olsun şimdilik ve generate diyorum. Generate dedikten sonra Instagram Reels açıklaması hemen yazıyor. Uçmaya ne dersiniz? Aman dikkat. Mizah ışık yüksekten çıkabilir vesaire. Saniyeler içerisinde hemen Instagram postumuzu açıyor. Peki bunlar niçin yapıyoruz? Şimdi bütün sosyal medyalar artık arkadaşlar algoritmada insanlara bilgi veren, ne kullandığınız hashtag, ne kullandığınız yer artık insanlara bilgi veren ve faydalı olan içerikleri ön plana çıkartıyor. Algoritmada ön plana çıkmak istiyorsanız da bu şekilde gerçekten insanlara bir bilgi vermelisiniz. Tabii burada çektiğiniz video ile alakalı bir şey yazarsanız da çok daha güzel sonuç alacaksınız. Kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Ve bunun dışarısında buraya geldiğimiz örnek veriyorum. Instagram bütün yani hesaplarınız arkadaşlar çok kısa bir süre içerisinde çok ciddi büyüyecektir. Örnek veriyorum ben burada neyle ilgili olabilir? Tatille ilgili. Mesela İngilizce yazalım holiday. Holiday ile ilgili bana hemen burada hashtagler oluşturacak. Sadece konuyu yazarsanız buraya algoritmada en çok araştırılan hashtagleri ve ne amaçla kullandıklarını burada saniyeler içerisinde size yazıyor. Bunlardan sadece bir tanesi. En önemlisi bana göre bu süre zarfı içerisinde kesinlikle ve kesinlikle benim bütün oyunları değiştireceğine inandığım ve gerçekten artık internette guru diye bir şey kalacağını düşünmüyorum. Evet olacaktır ama Facebook reklamlar arkadaşlar. Bakın burada YouTube'lar da var ama Facebook reklam bence burada en önemli olan şeylerden bir tanesi. Sattığınız bir ürünün Facebook algoritmasında ön plana çıkmasını istiyorsanız buraya arkadaşlar ürünle ilgili yazarsanız saniyeler içerisinde size reklamını yazacak ve bu reklamla Facebook'ta ürünlerinizi doğru bir şekilde çıkabileceksiniz. Kesinlikle ve kesinlikle sizlere bunu öneririm. İnanılmaz derecede bakın kimsenin Çok güzel şeyler yazıyor. Türkçe'ye çevirirsem aslında daha mantıklı olacak ama mükemmel işler yapıyor. Peki, gelelim AI Image. Burada örnek veriyorum, bir şey yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Buraya ne yazalım? Diyelim ki mesela bana ne olsun? Uzaya gitmiş ve uzaya gitmiş ve orada kız arkadaşıyla fotoğraf çekilmiş bir kedi fotoğrafı yap. Bu nasıl bir hayal gücü bilmiyorum. Uzaya gitmiş ve orada kız arkadaşıyla fotoğraf çekilmiş bir kedi fotoğrafı yap. Siz bu kadar zorlamayın yapay zekayı ama generate dediğimiz zaman arkadaşlar burada advanced setting var. Buradan da ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz özellikler varsa dimension'ını, arka tarafta nasıl bir, mesela burada cyberpunk var. Bu cyberpunk yaparsanız biraz daha farklı bir şey verecektir. Evet, ışık tarzı, modu ne olsun? Örnek veriyorum chilling ve 3 tane de fotoğraf oluştursun bana. Tekrar regenerate diyorum. Mesela şu an bana şu yaptı. Bu ne işimize yarar aslında arkadaşlar? Bu Amazon Merch, Redbubble ve baskı üzerine tasarım yapan platformlarda kendi tasarımlarınızı bu şekilde oluşturup bu pazarlarda çok hızlı bir şekilde satışa çıkartabilirsiniz. Bu inanılmaz derecede işinize yarayacak. Sadece önemli konuyu buraya yazmanız gerekiyor. Bakın burada benim istediğim tarza yakın bir tane oluşturdu. Tabii formatı değiştirmek isterseniz burada dediğim gibi içeriği değiştirebilirsiniz. 1024 yapsın bir tane, örnek veriyorum. Ve format da şu şekilde olsun. Yani bu tasarımları bilgisayarınıza indirip arkadaşlar dediğim gibi çok güzel şeyler oluşturabilirsiniz. Yapay zeka sizlere bu seçeneği de sağlayacaktır. Bu biraz saçma oldu sanki. Korkunç oldu ama zaten biz korkunçu seçtik. O yüzden herhalde. Evet, agresif olarak seçmişiz benden kaynaklı. Peki. AI Chat. Arkadaşlar burada chat botları var. Bu chat botlarını ben ilerleyen zamanda ayarlayacağım ama mesela AI Chat ne işe yarıyor mesela? Diyelim ki ben burada nasıl söyleyeyim? Şimdi mesela biliyorsunuz ya arkadaşlar, benden mesela danışmanlık alıyorlar ya da diğer insanlardan danışmanlık alıyorlar ve ciddi paralar veriyorlar. Aylık yüzlerce pound. Tamam, bu önemli. Fakat burada ben sizler için finans, personal training ya da herhangi bir şekilde psikolojik danışman, time yani zaman yönetimi danışmanı, zamanınızı düzenlemeniz için, fitness danışmanı, mesela benim fitness danışmanım burada falan.
Tatile gitmek istiyorsanız hangi ülkelere gitmek istediğinizle alakalı ya da bir gece düzenlemek istiyorsanız nasıl bir plan yapmanızla alakalı burada chatbotlar var. Bunlara sorarak dünyadaki bütün bilgileri saniyeler içerisinde size sunabilir. Mesela finans expertine gelelim ve adı Alison, Alison Burgers. Diyor ki ben finans expertiyim. Expert yani alanında uzman kişi, guru diyelim biz ona şimdi anlayacağımız dilde. Bana soru sor diyor. Peki ona soru soralım. Mesela merhaba ben Akın. Merhaba Akın, sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben bu ay 1-2 milyon dolar kazanmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Ama buradaki şey çok önemli. Doğru uzmanla konuştuğunuza emin olmanız lazım. 2 milyon dolar kazanmak büyük bir hedef. Bu miktara ulaşmak için plan yapmanız gerekecek. Hedeflerin ne diyor? Sadece 2 milyon kazanmak hedef yerine bu paranın nedenini ve nasıl kullanacağınızla ilgili hedefler belirleyin. Bu çok önemli. Gerçekten de çok doğru söylüyor. Gelir akışlarınızı çeşitlendirin. Daha çok fazla gelir yapın. Tasarruf yapmayı öncelik haline getirin. Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Bana o zaman günlük 100 dolar kazanmak için iş modelleri söyler misin? Şimdi mesela ben burada yani ciddi söylüyorum, ben kaç insanla, danışmanla para vererek şey yapıyorum. Bana burada sizin için, yani çok ciddi söylüyorum. Tabii ki bir insanın yerine alır mı bilmiyorum. 2024 yılındayız. Daha girmedik ama girdiğimizi varsayalım. 2024 yılındayız. Yapay zeka bir insanın yerini alamaz. 2024'ün sonunda aynı şeyi söyleyebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü burada sizin adınıza her şeyi yapıyor. Örnek veriyorum, internetten para kazanmak için bana diyor ki kendi e-ticaretin sitesini yap, danışmanlık yap, dijital pazarlama, sosyal medya, yaratıcılık vesaire. Şimdi ben buradan çıkacağım ve buraya geleceğim arkadaşlar, örnek veriyorum. AI Speech to Text. Burada sizin konuşmalarınızı yazıya çevirebiliyor. Buraya sadece ses dosyanızı koymanız gerekiyor. Ve tamam, mesela burada bir tane dosya seç diyelim ve burada mesela masaüstü bölümüne gelelim. Benim eğitimlerden bir tane ya da Reels'lerden atalım hemen bir tane. Buradan bir tane Reels videomu atalım. Ve bunu generate diyeceğim şimdi. Buraya generate dedikten sonra arkadaşlar benim bu video içerisindeki konuşmalarımı yazıya çevirecek. Ben bunu saniyeler içerisinde YouTube videosu yapacağım. Şimdi size de bunu nasıl göstereceğim. Çok şey var anlatacak. Bakın internet İnternetten bulursunuz Amazon politikasını. Bu benim Reel'da anlattığım şey arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. Bunu kopyalayabilirsem. Ve buraya AI VoiceOver'a geliyorum. Hangi dilde yapmak istiyorum? Ben buraya sizler için Türkçe koydum. Çünkü hiçbir yapay zeka yazılımının içerisinde Türkçe koymamışlar. Sadece bazı yapay zekaların içerisinde var. O da sadece bu hizmeti veriyor. Yani yazmıyor, çevirmiyor, fotoğraf yapmıyor ve aylık çok ciddi bir para istiyordu. En sonunda ben Türkiye'de yaşamasam bile, yaptığım iş İngilizce bile olsa sizlerin de kazanmasını istediğim için burada en iyi yaptığımız şeyleri ilk önce Türkiye'de sizlerle paylaşıyorum ki bunu yıllar önce Facebook Marketplace'e ilk Türkiye'de videosunu çekerek yaptım. Kimse bilmezken. Aynı şekilde Türkiye'deki ilk ChatGPT, yani yapay zeka eğitimini çıkardım, sizlerle paylaştım. Daha o zaman kimse yapay zekanın bilenler profesyonel insanlardı ve bunu ticaret olarak yapmıyorlardı. Biz bunu ticaret olarak yapıyoruz. Arada fark var. Yani fark ne? Hepimiz bunu böyle yapacağız. Bir şey bilmekle bir şey yapmak arasında fark vardır arkadaşlar. Okulunu bitirmiş, alanında uzman olmuş olabilirsiniz ama bundan ne kadar para kazanıyorsunuz? Eğer cevabınız yeteri kadar değilse demek ki o işi tam öğrenmemişsiniz. O işi öğrenseniz bile satış yapmayı öğrenmemişsiniz. İşte ben size bunu gösteriyorum bu şekilde. Şimdi burada Ayşe var, Cansu var, Deniz var, Emre, Gül, Nilay, Selin, Tolga. Okey, Nilay'ı bir deneyelim. Nilay'ı ben daha duymadım. Normal bir hızda yapsın. Tamam, bir saniyelik duraklama yapabilir. Ve buraya add new deyip buraya konuşmasını istediğim cümleyi koyacağım. Ve burada ne olarak girsin? Say as olarak girsin. Çünkü diğer karakterler varsa. Generate diyorum. Generate dedikten sonra benim videomda kullanacağım direkt Nilay sesi yaptı. Bakalım nasıl yapmış.
İnternet bulursunuz.
Nilay bir ergenliğe girmiş bir kız gibi sesi çıkıyor ama sorun değil. Daha güzel farklı sesler var. Hepsini denersiniz hangisi hoşunuza giderse. Ben eğer bu isimleri değiştirebilirsem değiştirmeye de çalışacağım ayrıyeten. Daha güzel isimler koymayı düşünüyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Burada yazılımla uğraşıyorsanız, örnek veriyorum, istediğiniz yazılım yapabilirsiniz. Bana örnek veriyorum, İnternetten ürünlerimi kopyalamamı sağlayan bir eklenti yazar mısın? Ve bana bunu Python dili ile yaz.
Python. Siz istediğiniz dilde yazdırabilirsiniz. Tabii ki önemli olan front end mi, arka tarafta backend'e mi yazdıracaksınız? Tabii benim yazdığım şey çok saçma. Şu an hiçbir şey yazmasını beklemiyorum bile. Bana internetten ürünün kopyalamasını sağlayan bir eklenti yazar mısın? Ürün ne? Ama saniyeler içerisinde yapay zeka olayı aşmış bence. Buradaki kodu da arkadaşlar <laughs> bu kadar hızlı olacağını ben de beklemiyordum. Lütfen ürünün internet adresini girin. Ürünün buraya bakın başlığı, fotoğrafları saniyeler içerisinde yazılım yapıp internette satabilirsiniz bile. Böyle yapan yüzlerce insan var. Sen niye yapmıyorsunuz diye soruyorsunuz. Biz yapıyoruz arka tarafta arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten onlardan bir tanesi de burada mevcut Akın Baba. Yani Turkalista Türkçe adıyla. En önemlisi arkadaşlar, ben çok şey gördüm internette. Bu yazılımların fiyatları çok ciddi pahalı. Aynı şeyi sunmamasına rağmen gerçekten aylık abonelik 50 ile 100 dolar arası bir fiyatta. Ben buraya affiliate sistemi koydum. Bu komisyon rate'ini de yüzde çıkartacağım. Bir yayında bir şey söylemeyeyim. Çünkü daha yeni bitirdim ve bunlara daha bakmadım işin marketing tarafına açıkçası. Ama buraya herkesin çok ciddi para kazanabilmesi için de güzel bir affiliate şeyi koyacağım ki aylık benim mesela bazı kazandığım buna benzer sitelerden kazandığım para binlerce pound. Aynısını şimdi biz yaptık ve sizin aynı şekilde bu hizmeti hem kullanıp hem de ayrıyeten affiliate'den de bir nevi benimle ortak oluyormuş gibi sizin de para kazanmanızı istiyorum. Bu arada Instagram'daki şey telefon aşağı doğru gitmiş, artık ne gördüyseniz özür dilerim, hiç farkına bile varmadım. Tek yapmanız gereken siteye kayıt olmak arkadaşlar. Siteye kayıt olduktan sonra buraya da para çekmek istediğiniz bankanızı yazarak buradan isteğinizi gönderebilirsiniz. Daha yeni yapıldığı için şu an hiçbir para yok hesapta. Ama tek yapmanız gereken buradaki affiliate linkinizi kullanmak. Bunun ile ilgili burada mükemmel ve çok fazla zaten seçenek var arkadaşlar. Sizin tek yapmanız gereken size sunmuş olduğumuz bu süreçleri detaylı olarak incelemek. Artık ne oluşturmak istiyorsanız fotoğraf mı, konuşma botu mu ve diğer her şeyimi tamamen size bırakıyorum. Ama burada kullanabileceğiniz yüzlerce, binlerce şey tasarladık sizler için. Çok da işinize yarayacak arkadaşlar. Sadece olay sizin ne yapmak istediğinizle alakalı. Sesinizi klonlayabilirsiniz. Sosyal medyada YouTube, Instagram, Facebook ve diğer bütün sosyal medyalarda business'ınızı yapabilirsiniz ki bu çok önemli. Sosyal medyalarınızda tweetler atabilirsiniz. Bunlar niye önemli? Biz böyle bir başlıkla işlem yaptığımız zaman arkadaşlar algoritmada en çok hızlı bir şekilde öne çıkacak şeyleri yazacak. Custom, kendinize göre tasarlama yapabiliyorsunuz. Belki hoşunuza giden bir şey varsa bunu kendinize göre tasarlayabilirsiniz bu kısımda.
Gibi gibi. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Turco Lister'ın üzerinde Okyanusi AI şu an sistemde açık. Bunda çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Özellikle en azından eBay tarafında arkadaşlar. Hepinizi görmek çok güzel. Ben bayağı güzel bir şey yaptık. İşinize yarayacağına inanıyorum en azından. Bunun videosunu çektim. Çok yakın bir zamanda da detaylı olarak da size eğitimini de vereceğim. Katılmak isteyen arkadaşlar olursa da oradan izleyebilir dedikten sonra pazartesi günü kamp başlıyor. Katılmak isteyen arkadaşlar Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan bana yazabilir. Hesaplarınızı yönetiyoruz. Bir kişilik yer var. Ondan sonra fiyatları değiştiriyoruz. Çünkü çoğu hesaba 1000 pound'un üzerinde para kazandırdık. Sadece 100 pound karşılığında. Fiyatları değiştiriyorum o yüzden. Zaten amacım sadece bunun yapılabildiğini size göstermekti. Hesabınız varsa bize verebilirsiniz. Yarın fiyatlar değişecek çünkü. Çoğu hesaba çok ciddi para kazandırdık ve çok onun karşılığında çok komik bir rakam istiyoruz. Artık o kadar komik olmayacak o rakam en azından. Ki yaptığımız şey değişsin en azından bizim için de. Başka Turco Lister ve aynı şekilde Tracker Fest, Okyanusi I, I, O, I, O. Bayağı işinize yarayacak. Yani benim demeye çalıştığım şeyler arkadaşlar, 23 eğitim, milyoner eğitimli alanın başka bir eğitim ihtiyacı var mı? Zaten içinde hepsi mevcut. Yani ekstra bir eğitim almana gerek yok. Ondan sonra yapman gereken eğitimde öğrendiğin şeyleri aksiyon olarak harekete geçirmen. Başka bir şey yok. Tek yapmanız gereken o. Bu arada umarım arkadaşlar yazılım işinize yaramıştır. Çok güzel şeyler yapıyor. Kullanırsanız bana lütfen görüşlerinizi bildirin. Çok kişinin işine yarayacağını ben şahsen düşünüyorum. En azından biz kullanıyoruz. Sizin de işinize yaraması ümidiyle diyorum. Güzel bir hafta sonunuz geçsin. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki yayında hepinize görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.